Birikim okulları olarak insana varlığıyla beraber verilen biricikliğinin korunması ve gelişmesi adına öğrencilerimizin okul öncesi dönemde, okul hayatında ve okul sonrası hayatlarında karşılaşacakları farklı alanları deneyimlemelerinin önemini biliyoruz. Bilişsel, duyusal ve sosyal gelişim alanlarının beraberce geliştirilmesi ve desteklenmesi gerektiğine inanıyor, eğitim modelimizi ve öğretim çalışmalarımızı bu doğrultuda şekillendiriyoruz. Bilgiyi algılama, alma, saklama, yapılandırma ve yorumlama işlemlerini içeren, günümüz içinse doğru bilgiye en hızlı şekilde ulaşabilmeyi ifade eden bilişsel süreçleri çocuklarımızın kendi kendilerine yönetmelerini sağlayan programlarımızla onların bilişsel gelişimlerini sağlıyoruz. Onların kendi hızlarında öğrenmelerine imkan tanıyan içeriklerimizi esnek ve dinamik yapısıyla özgün olarak tasarlayıp uyguluyoruz. Çocuklarımızın duyusal gelişimlerini desteklemek üzere ise merak, keşif ve yaratıcılıklarını deneyimleyebilecekleri, manevi dünyalarını inşa edecekleri, psikolojik sağlamlıklarını yapılandıracakları temelleri hazırlıyoruz. Biricikliğinin farkında olarak yaşadığı topluma faydalı, kendisi ve çevresiyle barışık, güçlü iletişim becerilerine sahip bireyler yetiştirmek için sosyal gelişim alanlarını destekleyen programlarımızı bütün okullarımızda hassasiyetle uyguluyoruz. Estetik ve sanat eğitimiyle öğrencilerimizi küçük birer sanatçı olarak kabul ediyor, onlara öncelikle estetik bir bakış açısı kazandırma çabası içinde gelenekli sanatlarımızı ve modern sanatları öğretiyor, onları zevki selim sahibi biricik insanlar olarak yetiştiriyoruz. Birikim okullarında çağın imkan ve koşulları, köklerimiz, değerlerimiz, ideallerimiz ve ufkumuzla şekillenen programlarla oluşturduğumuz Hayat Denge Modeli ile birikimli öğrenciye ulaşmak için büyük bir heyecanla, inançla ve kararlılıkla yürüyoruz. Kişilik gelişimi programı ile insan olmanın biricikliğinin ve toplumumuzun köklerinin bilincinde, milli ve manevi değerlerimizin farkında olarak hayatını sürdürecek bireyler yetiştirmek için çabalıyoruz. Bu programlarımızdan Harizmi öğretim yöntemi aslında gelişmiş bir STEM uygulaması. Harizmi öğretim yönteminde STEM alanında yaygın olarak kullanılan fen bilimleri, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarını insana daha faydalı olabilecek şekilde disiplinler arası bir bakışı dahil ederek ve sosyal bilimlerden yararlanarak uyguluyoruz. Bu noktada algoritmik düşünme becerisinin kazandırılmasının yanı sıra robotik ve kodlamayı öğreterek öğrencilerimizin donanımlarını dijital keşif ve projeler için hazır hale getiriyoruz. Bal arısı eğitim yaklaşımı ile Bireysel, toplumsal ve çevresel problemlere karşı duyarlı insanlar yetiştiriyoruz. Bunun için problem üretmemesi gerektiğini bilen, problemi oluşmadan kaynağında önleyen ama karşılaştığında problemi çözebilen, üretim yaptığı ortama zarar vermeyen, aksine fayda sağlayan birikimli nesiller yetiştirmek için çalışıyoruz. Doğayla Tanış Olalım programı ile çocuklarımıza doğayla hemhal olduğumuzun idraki, doğanın koruyucusu olmanın gerekliliğinin ahlakı ile hareket etmelerini öğretiyoruz. Bunu yaparken doğayı tanımak gerektiğini, doğayı tanımanın en iyi yolunun da doğanın kendisini anlatmasına izin vermekten geçtiği bilincini çocuklarımıza kazandırıyoruz. Bunu da doğanın eğitici birliği olarak ele alıyor ve anlatıyoruz.